Arkadaşlar merhaba. Şimdiki dersimizin konusu ise kavşak dönüşleri. Kavşak dönüşlerinde ben genelde adaylarıma direksiyonla yönetme şeklini gösteriyorum. Kavşakları dönerken en dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi, görmüş olduğunuz gibi direksiyonumuzdaki airbag yazısını kavşağa dönüşüne geldiğimizde yavaş yavaş kontrolü çevirip yukarıya getirdiğimizde durduruyoruz. Airbag yazısını yukarıya getirip durdurduğunuzda kavşak dönüşleriniz çok rahat olacaktır. Şimdi tekrar ışık yandı. Devam ediyorum ben. Yarım de direksiyonla dönüşümü yaptım. Şimdi tekrar yarım hilalden ekranı rahat gördükten sonra düz bir şekilde gidip diğer kavşağın dönüşüne doğru gidiyorum. Burada yine dediğim gibi direksiyon manevralarımızda airbag yazısını yukarıya getirene kadar kontrollü ve yavaş bir şekilde çevirip kavşaktan dönüş yapacağım. Bu kavşağı sizin için U dönüşü yapacağım ışıklarımıza uyarak. Şimdi sol sinyalimi verdim dönüş yapacağım için. Şimdi yavaş yavaş dönüşümü yapıyorum. Direksiyonumu çevirmeye başladım ama sert çevirmiyorum. Airbag yazısı yukarıya geldi. Tuttum. Dönüşümü yaptım. Yarım hilal döndüm bakın. Şimdi diğer dönüşümü yapacağım tekrar. U dönüşü yapacağım için ışığımı bekliyorum. Ama airbag yazısını ellemiyorum. Yine dönüş sinyalim açık, atmadı. Atsaydı tekrar verecektim. Işığımız yandı. Yarım hilal şeyini bozmuyorum. Airbag yazısı yukarıda. Tekrar dönüş yapıyorum. Bakın kavşağa çok rahat dönüş yapıyor. Evet, döndük. Tekrar durduk. Airbag yazısını yarım tur yukarıya çevirdiğim için tekrar düzeltiyorum. Ve yarım hilalden ekranı rahat görüyorum. Direkt devam edeceğim için direksiyonumda yarım hilalli yarım hilalden ekranı rahat gördüm. Doğru pozisyondayım ve direkt karşıma çıkacak olan şeride giriş yapacağım. Evet, yeşil ışığımız yandı. Düz bir şekilde devam ediyorum. Direksiyonuma hiç ellemiyorum. Ve karşıma orta şerit çıktı. Orta şeritten devam ediyorum. Unutmayın, kavşak dönüşlerinde veya diğer dönüşlerde dahil olmak şartıyla direksiyonunuzdaki airbag yazısını yukarı konuma getirdiğinizde, yani yarım tur çevirdiğinizde dönüşlerinizi gayet rahat yaparsınız. Ee, bu da e, güzel bir dönüş yapmanızı sağlar. Yalnız şöyle bir şey var. Unutmayın, ne kadar çok tur çeviriyorsanız toplamak için tersine aynı turu tekrar yapmanız gerekiyor. Fazlasını yapmanıza gerek yok. Direksiyon hakimiyetini kaybedebilirsiniz. O yüzden ne kadar çevirdiyseniz o kadar da topluyorsunuz.